Elin Portekizlisine on beşi kim ödedi? Ceplerinden mi ödediler? Biz ödedik.
Tabii.
Ali Koç cebinden mi ödedi on beş milyon tazminatı? Fenerbahçe Spor Kulübü ödedi. Tedesco'nun parasını da ödemiyor mu? Fenerbahçe öder. Bak gönderirsin hocam. Tamam mı? Yeni bir teknik direktör getirsin. Camianın kabul edeceği. Camianın heyecan duyacağı. Tamam mı? Bu isim de bence eskiler olmaması lazım. Neden biliyor musun bak? İsim vermeyeyim, kimsenin de kalbini kırmayayım. Abilerimizden, kardeşlerimizden. Eskilerden geldi değil mi? Ya bir kısmı şunu diyecek. Of ne anladık bu işten. Biz bu filmi daha önce gördük. Demeyecek mi?
Diyecek.
İsmail Kartal'ı getirsen Aykut Kocaman'ı çok isteyenler memnunsuz olacak. Aykut Kocaman'ı getirsen İsmail Kartal'ı çok isteyenler memnun olmayacak. Biz bu filmi daha önce gördük, ne anladık? Sen aynı Ali Koç'un aynısısın Sayın Başkan, ne anladık bu işten? Bir de adamın psikolojisini bozacaklar, dengesini bozacaklar. Ben diyorum ki karar aldın ya, yeni bir hava.
Aynen.
Hocam döner dönmez yeni hoca geldi. Milliler geldi. Takımla buluştu, etti. Samandıra'da yeni bir hoca var, yeni bir teknik heyet var. Bu bir sinerji değil midir? Sinerjidir. Disiplin değil midir? Artı bir disiplindir. Çıkıyorsun Karagümrük maçına. Karagümrük'ü şüphem var mı? Bu hoca kalsa da Karagümrük maçında şüphem yok. Bu yirmi beş yıldır hoca olamayan Zeki Murat Göle var ya. O da çıksa Karagümrük maçına bir şüphem yok benim. Karagümrük'ü aldın. Hocam bak Antep'e nasıl gideceğin önemli. Bu hocayla Antep'e Fener gidersen Fenerbahçe taraftarı çok umutlu olmaz. Oradan da İnönü var. Onu da düşünür. Ama sen yeni bir hareket yaparsan, sinerji getirirsen, yeni bir teknik direktör getirirsen, Karagümrük maçında da seyircinle bütünleştirirsen o teknik direktörü, Gaziantep'e de umutlu gidersin, İnönü'ye de umutlu gidersin. Bu benim gö- görüşüm. Ha, burada karar merci kim hocam? Sayın Başkan, kulübün başkanı olarak futbol şube sorumlusu Sayın Ertan Torunoğulları.
Başka. Evet abi.
Şimdi diyelim ki benim dediğim bu metodu yapmadılar. E buna da bütün Fenerbahçeliler olarak saygı duymak zorundayız. Bu kadar basit.